Bugün 8 tane Starr Hediyesi birden açacağız. Oo, şey gelmiş. Bir dakika, ben de bu seriden bir tane vardı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu nerede? Ben bunu şey varken almıştım. Ne deniyor onlara? Hani yıldız puanı mı ne? O varken almıştım. Aynen bu gelmiş.
Buenas noches.
Neyse. Şimdi sizlerle birlikte 8 tane Starr Hediyesi birden açıyoruz. Maalesef karanlık Lord Spike bir elmasla kaçırdım. Çok üzücüydü, evet. 8 tane Star hediyemizi birlikte açıyoruz. İnşallah bir efsanevi falan, en azından en az bir destansı çıkması güzel olur. Yani en azından aralarından bir tane destansı çıksa yeterli. Ender ne bekliyoruz? Niye takıldı bu şimdi? Ne çıkabilir ki yani? Heh. Destansı, bir destansı. Emoji falan çıkar en kötü. Veya altın, bilmiyorum ki. Altın, evet, mükemmel destanslar verdi çünkü. Üçüncü sıraya gidiyoruz. İçimden bir ses güzel bir şey çıkamayacak gibi gelmeye başladı. Güç puanı falan gelir herhalde. Ha, DP katlayıcı. Aha, destansı gizemli. Gizemli. Kostüm. Kostüm gelir mi be? Kostüm. Emoji falan. Simge. Bu ne simgesi ya? Bilmediğim bir simge çıktı. Kaçıncı olduğunu unuttum gizemli de. Yakınlaşmışızdır sonra. Sonuncu bile olabilir. Aa, aga değişik bir simge çıktı. Ne acaba? Aa, mücevher yeri. Tamam, güzel. Epic. Ne oluyor ya? Karakter ay kostüm çıkıyor. Ne oluyor? Unicorn bana. Ay, ne kadar da sevdim. Ne kadar da. Yani çok kötü şeyler de çıkmadı. Yani şimdi bakıyoruz. Neymiş bu? Bu neymiş anlayamadım ama bir dakika, ustalıkta gelen değildir herhalde. Evet. Ya koydum bunu da ne olduğunu bilenler yorumlara lütfen.